Biz Çin istilası değil, inşallah Türklerin yurt dışının istilasını bekliyoruz diyebilirim.
Yerli üreticileri koruma amacıyla Çin malı güneş paneli ve ekipmanlara antidamping uygulaması bu yıl sona eriyor. Uygulamanın uzatılıp uzatılmayacağı sektörde en çok merak edilen konuların başında geliyor.
Yani Çin istilası değil, Türkiye'de yerli ürünün arttırılmasına, korunmasına ve kullanmasına yönelik zaten yeni uygulamaların da daha genişletilmesini bekliyoruz. Tam tersi. Biz hem derneğimiz olarak hem de yerli üreticiler olarak zaten Türkiye'deki antidamping uygulamasının, yani bitmesi beklenen antidamping uygulamasının uzatılması üzerine zamanında gerekli başvurular gerekli yerlere yapıldı. Bununla beraber şunu da rahatlıkla söyleyebilirim ki Nisan ayının başında zaten antidamping soruşturmasının genişletilmesi ve devam ettirilmesi üzerine Ticaret Bakanlığı da zaten bu soruşturmaları yeniden başlattı. Bu şu demek, %100 bir kez daha Çin panellerinde antidampingi görüyor olacağız. Bununla beraber gözetim uygulamasının, yani Çin dışından gelen diğer ülkelere ilişkin panellerin gümrükte gözetim uygulamasının yapılmasına ilişkin de bir takım sorular var piyasada. Biz onda şunu şöyle görüyoruz. Gözetim uygulaması da devam edecek. Bizim Türkiye'de şu anda yerleşik 25'in üzerinde yerli üreticimiz var ve bunların birçoğu hem OEM hem de kendi markalarıyla çok ama çok kaliteli ürünler üretiyorlar. Bu üreticinin korunması gerekiyor. Türkiye'deki üreticiler bugün 5000 üzerinde istihdam sağlıyorlar. Bu doğrudan istihdam. Dolaylı yönden baktığınızda cam, çerçeve, junction box gibi yan ürünlerle beraber aslında bu 10.000 üzerine çıkıyor. Bu anlamda bu endüstrinin Türkiye'de korunması ve kollanması çok önemli. Biz Çin istilası değil, inşallah Türklerin yurt dışının istilasını bekliyoruz diyebilirim.